Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok da böyle şey yapmaya gerek yok. Yani nasıl diyeyim, her zaman doğaçlama video çekiyoruz zaten biliyorsunuz. Herhangi bir konu e, belirlemiyoruz. Gayet rutin olan konuları konuşacağız. E, öncelikle haliniz, keyfiniz umarım iyidir. E, yani devam ediyorsunuzdur. Kanalı uzun süredir aksattık. O yüzden e, pek şey yapamıyoruz. Yani uzun süre dediğim iki aydır falan doğru düzgün videolar çekmiyoruz. Stabil short videoları atıyoruz ama demek ki o kadar tutulmuyor arkadaşlar. Ee, yani işte okul süreci, iş güç vesaire bilmem ne derken yani yeterince zaman ayrılmıyor. Ee, biliyorsunuz malum ekonomik nedenler, Türkiye'deki konjonktürel yapı, siyasi, işte politik, dünyadaki savaşlar vesaire derken insan yani yeterince kendini iyi hissetmediği dönem oluyor bazen. Hepimizin e, geçtiği dönemler şu anda bu şekilde. O yüzden e, aslında çok da sorun etmemek lazım. E, bugün aslında size birazcık bu irade ve benzeri konular hakkında konuşmak istiyorum. Defalardır konuşuyoruz kanalda ama yani yeterince bir e, yol kat ettiğimizi düşünmüyorum ben. E, hepimizin yani bu konu öyle bir konu ki e, hayatımızın uzun bir süre bizi e, etkileyen ve sürekli hayatımızda olan bir şey. Yani ya attığımız adımdan işte belki yani doğuma kadar, doğumdan ölüme kadar bizi e, bir şekilde saran ve bu e, disiplini, bu hayat felsefesini ve bize getirmiş olan bu iradeyi bir şekilde sağlamamız gerekiyor. O yüzden e, yani ben bu konuların konuşulmasını çok değerli buluyorum. Zaten biliyorsunuz YouTube'da herhangi bir kar amacı gütmeden e, mümkün olduğu kadar zaman buldukça videolar çekiyoruz. Tabii ki YouTube camiası öyle bir camia ki çektiğimiz videolar gerçekten yani rakip denilen e, YouTuber'lar olsun işte başka kişilerle birlikte e, zor bir camia. O yüzden e, çok da aslında yani zaman işi yani zaman işi diyebilirim. O yüzden de biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ee, bunun haricinde gelecek olursak aslında asıl konumuz irade konusunda biz e, neler yapabiliriz? Yani biz nasıl iradeli olabiliriz? Nasıl e, daha iyi bir şekilde ilerleyebiliriz? E, yani hayattan nasıl e, tat alabiliriz aslında? Konu tam anlamıyla bu. E, bu hikaye yani belli belli başlı hikayelerle size durumu açıklayabilirim aslında. E, nasıl başlasam diye düşünüyorum ama mesela biz e, iradesiz olduğumuz zamanlarda daha çok E, mesela işte yapmamamız gereken herhangi bir şeyi e, irademize sahip çıkmadan, mesela şeker yemek olabilir, işte fast foodlarla beslenmek olabilir. Şimdi herkesin durumu bir olmayabilir. O yüzden tam bir e, tam bu konular hakkında konuşmak e, kişiye göre değişecektir ama genel olarak bir kişi mesela işte bir konu hakkında e, irade geliştirmek, o konuda kendine e, yatırım yapmak, yani iyi yönde alışkanlık kazanmak gerek, gerektiğini düşünüyorsa bence e, şunu yapmalı diye düşünüyorum ben. E, küçük küçük parçalarla e, ya çok basit aslında, çok basit bir şey söyleyeceğim. Yani herkesin anlayabileceği bir şekilde büyük ihtimalle. Şimdi uzun bir süre aynı formatta oturuşa sahip ol, olunca belli bir süre sonra vücut artık tembelleşmeye başlıyor. Bunu çoğu insan yaşıyordur büyük ihtimalle. Özellikle pandemi dönemini hepimiz geçirdiğimiz için bu konuyla daha paralel ilerlemek istiyorum. Ee, belli bir duruş bozukluğuna ve bundan sonraki süreçte vücut artık tembelleşip sadece o öğretilen pozisyonda kalmak istiyor. Başka pozisyonları e, pek şey yapmak istemiyor. Yani e, kötü geliyor ona, tembel tembel hissetmekten kaynaklı o başka duruşları e, pek istemiyor. Bu da onda işte belli bir e, kayıp oluşturuyor. Nasıl bir kayıp dersek, e, işte iradeye karşı başka konulara da mesela bu konular sıçrıyor ve bu çığ gibi büyüyüp aslında bizi verimsiz ve kötü bir hayat tarzına bürüyor. Ee, bizler bu konuda neler yapmalıyız dersek aslında e, bizleri e, en çok ayakta tutacak konu kesinlikle kendi öncelikle kendi sağlığımız, yani işte spor olabilir vesaire gibi konularda kendimize ciddi anlamda zaman harcamamız. Yani bunu mesela çocuklukta yapmış olup sonrasında e, yani o kendinde o motivasyonu bulamayıp devam ettiremeyen ve bundan kaynaklı ilerleyen yaşlarda çok daha büyük sıkıntılar yaşayacak arkadaşlarımızdan ben, ben biliyorum, yani benim hayatımda da var. İlla sizin de hayatınızda vardır. Ee, bence ben birinci sıraya bunu koyuyorum hayatımda. Tabii ki kişiden kişiye değişir. İkinci konuya gelecek olursak kesinlikle bilgi yatırımı. Yani mesela öyle bir evreden geçiyoruz ki artık bir şeyleri bir şeyleri keşfetmek çok zor değil. Yani herkes bir şekilde e, internete internetten ya da işte kütüphanelerden, bilmiyorum artık kütüphane dönemi belki de, yani online kütüphanelerden bahsediyorum aslında. Gayet bulunabilecek birçok bilgi var, birçok şey var. O yüzden çok büyük bir de, dünyadan geçiyoruz ve yani dünya aslında hepimizin ayakları altında.
Başarabilmek çok, yani umutsuz olmamak gerekiyor. Çünkü çok fazla şey var hayatta. Yani bir kişi mesela ben futbolcu olmak istiyorum diyor. Adam işte gelmiş yirmi beş yaşına, yirmi altı yaşına. Olabilir miyim bu saatten sonra? Olabilirsin abi, niye olmayacaksın? Yani zamanda tamam belki yani çok uç noktalardan değinmiş olabilirim ama belli bir birikime, belli bir şeye sahip olmuştur. Yani o yaşa gelene kadar belli bir e, geçmişi varsa zaten bu insanın bir şekilde ilerleyebilir. Sıfırdan tabii ki belki umutsuz hissedilebilir ama çok da zor şeyler değil aslında. Çünkü e, belli başlı konular aslında bilgiden geçiyor her zaman. Bilgi, tecrübe ve uygulama diye gidiyor. E, bilgi, uygulama, tecrübe diye gidiyor pardon. E, bu yani herhangi bir konuda aslında kendinizi kötü hissetmeden e, her geçen gün küçük parçalar şeklinde ilerleyebilirsiniz. E, biraz dağınık konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın ama yani doğaçlama şekilde bu kadar oluyor arkadaşlar. E, üçüncü konu aslında yani belli bir hayat e, tutkusu yani. Mesela ne yapmak istiyorsunuz? Neye daha çok e, kendinizi neyde daha çok e, iyi görüyorsunuz? Mesela yakın zamanda şöyle bir şey söyleyebilirim ki ben e, uzun süredir e, topluluk içinde konuşmayı pek şey yapamıyordum. Kendime hep kötü utanıyordum, hep çekiniyordum. Bir şekilde yapamıyordum. Ama ben anladım ki bu şu kameranın karşısına geçtiğimde belli başlı insanlara görsün görmesin bir şekilde hayatımın sonuna kadar, yani mesela o video orada kaldığı sürece bir kişiye dokunabilecek şekilde e, bu videoları ulaştıracağımı bildiğim için yapacağım konuşmada da benden çıkan, benim hayatımdan, benim tecrübelerimden, benim bilgilerimden faydalanmak isteyen insanları bir çatı altında toplamak aslında benim bir tutkum. Ve ben bunu doğru kişiye ulaştırdığımda gerçekten sizin izle, izleyip de aldığınız şeylerden daha fazla kendimi iyi hissediyorum. Ve bu da aslında e, bir tarafta maddi hayat, bir tarafta manevi hayat olarak bakarsak e, iki tarafı dengelemesine e, sebep oluyor arkadaşlar. E, aslında yani anlatmak istediğimi az çok anlamışsınız. Üçüncü konu, tutkulu olduğunuz bir konuda kişilere çevrenizde işte sorun olabilir, işte sorunlara çözümler bulabilmeyi mesela e, seviyorsunuzdur. Bu şekilde insanları e, iyi hissettirebilirsiniz ve bu da size çok büyük, yani karşınızdaki insanlardan çok daha büyük e, haz, manevi haz vermesini sağlayacaksınız ve bu kesinlikle uzun vadeli dopamin, yani uzun vadeli bir mutluluk verecektir. Ee, söyleyeceklerim aslında bu kadar ama biraz daha konuları toparlarsak üç aşamadan e, oluştuğunu söyledik. Ve bu üç aşama bizim için gerçekten çok e, değerli konular. Bir, kendi vücudumuza, kendi hayatımıza, yani kendi e, varlığımıza yatırım yapmak. Bu çok önemli. Maddi ve manevi olabilir.
Ama yani birinci kefede değerlendirmek gerekirse e, öncelikle sağlık olarak yani maddi varlığınızı kesinlikle ayakta tutup ona yatırım yapmanız gerekiyor. İkinci konu e, dediğim gibi yani bu süreci e, hayatı bir şekilde e, doğru bir, bir noktada iradeye sahip olmanız ve bu konuda sürekli kendinizi geliştirmeniz. E, yani belli şeylere hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü hayır demediğiniz zaman maalesef ki e, insanlar ya da işte siz kendi hayatınızı bir nevi e, başkaları için yaşamış oluyorsunuz. Bunu e, belli zamanlarda belki kabul edilebilir ama her zaman bunu yapmamanız gerekiyor. Üçüncü konu da dediğim gibi manevi bir e, tutkunuz ve, ve bunu gerçekten kendinize kendinize benimsemeniz gerekiyor ki hayatta mutlu ve başarılı olabilirsiniz. Bu kadar e, söyleyeceklerim arkadaşlar. Umarım e, video konsepti, durum, şey, her şey güzeldir. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.